Evet, nihayet 4. haftaya geldik. Artık bu hafta bitti mi bebeğiniz tam bir aylık olacak. Ve siz bir aylık anne olacaksınız. Bence mükemmel. Şimdi bu haftanın sonunda en önemli olan şey 1. ay kontrolü ve hepatit B aşısının ikinci dozunun yaptırılması olacak. Bunu hızlıca anlatıyorum. Bu konu hakkında daha sonra bahsedeceğim. Bebeğiniz bir ayın sonuna kadar yaklaşık 5 santim uzamış olması lazım ve 800 gram civarında da kilo almış olması lazım. Tabii bebeğinizin doğduğu kilo ve ekstra koşullar bunları değiştirecektir. Ekstra bilgiyi aile hekiminizden alabilirsiniz. Şimdi artık birinci ay dolduğunda bebeklerinizle ilgili bazı hedefler var. Yani bebekleriniz bazı yeteneklere sahip olması gerekiyor. Olmadığı zaman ekstra bir şey araştırmak gerekebilir. Bebekleriniz artık başını tutması lazım ve ellerini ağzına kadar götüremese de ellerini kontrol edebilmesi lazım. Bebeğinizin başını tutmasından başka çevre kontrolü, başını çevirme ile ilgili kuvvet sahibi olması lazım. Ellerini yumruk yapması ve bazı yenidoğan döneminden itibaren oluşan reflekslerin devam etmesi lazım birinci ayında. Bunlar neler? Birincisi moro, ikincisi emme, üçüncüsü arama, dördüncüsü yakalama, beşincisi tonik boyun refleksi, altıncısı Babinski ve yedincisi adımlama. Yani bebeğinizde 7 tane refleks birinci ayın sonunda var olmuş olması lazım. Eğer bunlar yoksa doktorunuz sizi ileri inceleme için bir üst merkeze yönlendirecektir. Bebeğinizin büyümesinden başka algılamanın da gelişmesi lazım ve beyinsel bazı fonksiyonların ileri geçmesi lazım. Bunlar neler? Hem görüntünüzden, hem kokunuzdan, hem sesinizden artık bebeğiniz sizi tanır. Yaklaşık 30 santimle başlayan görme alanı 5 santime kadar uzar. Cisimleri daha net görmeye başlar. Konuşmalarınızı ve ninnileri daha dikkatli dinler ve bunlardan keyif alabilir. Sesinize dönebilir ve sesinizi tanıyabilir. Bu dönemde size gene tepki vermek için anlamsız da olsa bir şeyler söylemeye çalışacaktır. Bazı durumlar görüldüğü anda doktorunuza başvurması adına Amerikan Pediatri Akademisi birkaç tane madde sıralamış. Şimdi bunları sayacağım. Eğer bebeğinizde yetersiz emme ve beslenme durumu varsa doktorunuza gitmelisiniz. Parlak ışıkla gözde kamaşma olmaması ya da yüksek sesle bebeğinizde irkilme olmaması ve sesi hissetmemesi gene doktorunuza gitmek için bir sebep oluşturuyor. Kol ve bacaklarda aşırı hareketsizlik ve semifleksiyon dediğimiz hafif fleksiyon konumunda yarı katlanma durumunda kollar bacaklar yoksa eğer bebekleriniz gevşek bir şekilde büyük insan gibi böyle kollarını aşağı bırakarak duruyorsa orada gene bebeğinizde bir gevşeklik var demektir. Gene gitmeniz lazım. Bunun tam tersi olan aşırı sertlik veya hareket sırasında zorlanma durumunuz varsa gene doktora gitmelisiniz. Genelde göz takibi vardır. Eğer göz takibi yapamıyorsa, göz göze gelemiyorsanız gene doktorunuza gitmenizde fayda var. Bebeklerde alt çenenin titremesi normal. Eğer uzun süren bir alt çene titremesi varsa ve morarma gibi ekstra bulgular varsa ekstra durumlar için, havale gibi durumlar için doktorunuza gene gitmelisiniz ve incelemeler yapılması lazım. Tavsiyem hareketle ilgili anormal bulguların videosunu çekerek doktorunuza gitmeniz. Çünkü gittiğiniz anda bazen o bulgular ortaya çıkmayabilir ve tanınız gecikebilir. Eğer abisi ya da ablası varsa bebeğinizin bakımı için ona görevler verin ve Bu seferlik onu da oyuna alın. Çünkü çocuklarınız bildiğiniz gibi bütün her şeyi oyun olarak görür. Oyun olarak tanır ve oyun olarak öğrenir. Dolayısıyla bebekle aslında ilgilenmeniz, onunla beraber oynamanız ve çocuğunuzu dışarıda bırakmanız. Bunu ona yapmayın. Diyelim ki tuvalet alışkanlığını kazandı fakat bebeğiniz doğdu. Sonra çocuğunuz altına yapmaya başladı. Bu neden oluyor? Dikkat çekmek için. Bunun olabileceğini kabullenin ve bununla ilgili kendinize bir plan oluşturun. Ama bunun olabileceği ve yakın bir zamanda düzeltilemeyeceğini kabullenmeniz lazım. Bebeğinizi mümkün olabildiğince etrafınızdaki insanlarla paylaşın. Yani bu anneniz olur, kardeşiniz olur, eşiniz olur ve çocuğunuzla bebek olmadan önceki zamanlardaki gibi rutinlerinizi uygulamaya çalışın ve onunla fırsat buldukça zaman geçirmeye çalışın. Bebek bakım temellerine geçeceğiz. Şimdi birçoğunuzun artık bebek bezleme konusunda bir uzman olduğuna iddiaya girebilirim ve büyük bir çoğunluğunuzun gözü kapalı da olsa bu işi yapabileceğini biliyorum. Fakat sizin bu bezleme ile ilgili gözden kaçıracağınız ufak şeyler bebeğinizde pişik oluşmasına ve kalıcı olarak pişik oluşmasına neden olabilir. Önlemek için bazı önlemler var. Birincisi, bebeğinizi asla kirli bezle ortaya bırakmayın. İkincisi, fırsat oldukça değiştirin ve değiştirdikten sonra bir havalanma zamanı bırakın. Üçüncüsü, pişik önleyici kremler kullanın. Nemlendirici kremler yani. Onları sürün 2-3 dakika bekleyin. Ondan sonra altını kapatın. Gene söylemiştik ya, ikinci haftanın sonunda artık üçüncü haftayla beraber kolik sancıları başlar demiştik. Bu zamana kadar başlamamışsa da daha sonra başlama ihtimali var. Bebeğinizi her beslemeden sonra gaz çıkarma rutinine başlayın. Bebeğinizin rahatsız olabileceği içerikleri mümkün olduğu kadar kendi diyetinizden de çıkartın. Şu ana kadar bulduğunuz ideal beslenme metoduna devam edin. 4 haftanın sonuna kadar dedik ki şu kadar kilo alacak, bu kadar uzayacak, bilmem ne olacak. Şimdi bunlarla ilgili artık aile hekimliğine gidip gerçeklerle yüzleşmenin zamanı geldi. İlk doğduğunda bir kilosuna bakmıştık. Sonra birinci haftada kontrolde gittik. Şimdi birinci ay kontrolü. Burada boyunuz, kilonuz, baş çevreniz hemşire hanım tarafından bakılacak. Değerlerle beraber aile hekiminizin yanına geçeceksiniz. Aile hekiminiz tam bir fizik muayene yapacak. Bezi kalana kadar çocuğunuzu soyacak ve fizik muayene yapacak. Eğer anormal bir bulgu varsa çocuk doktoruna yönlendirecek sizi. Anormal bir bulgu yoksa boy, kilo, baş çevresiyle ilgili size normal gelişim olup olmadığı, geri kalıp kalmadığı ya da fazla büyüme olup olmadığı, bundan sonraki kontrollerin ne zaman yapılacağı ile ilgili kısa bilgiler verecek. Eğer vermeyi unutuyorsa olabilir, yoğunluktandır. Siz talep edin. Bebeklerinize 8 ila 12 kez beslenme normal. Günde 6 kez idrar, 1 ila 3 kez de dışkı çıkartması gene normal değerler. Demiştik ya, 13 günden sonra artık annelerin sütü maksimum seviyeye gelir ve 3. haftayla beraber eğer çalışacak bir anneyseniz sütünüz de fazla geliyorsa onlar artık depolama dönemine geçebiliyorsunuz. Bu dönemde gene depolamanın devam edileceği bir dönem. Anne sütünün hangi koşullarda ne kadar saklanacağı ile ilgili bir video hazırladım. Onu şuradan ulaşabilirsiniz. Fırsatınız olunca onları baştan sona izleyin. Bebeğiniz dedi ki artık elini kontrol edebiliyor, ağzına götüremese de bazı şeyleri orada tutmasını sağlayabilir. Biberon verdiğinizde onu tutabilecektir. Fakat bunu önermiyoruz çünkü Amerikan Pediatri Akademisi'nin bulguları sonucunda şunlar ortaya çıkmış. Bebeklerde aşırı beslenme ve ileriki dönemde oluşabilecek muhtemel diş sorunları ortaya çıkarttığı düşünülüyor. Dolayısıyla bebeğinizi eğer besleyecekseniz sadece siz besleyeceksiniz. Ona bunu teslim etme ihtimaliniz yok. Beslenmeyi kolaylaştırıcı maddeler içerisinde birinci haftada saymıştım. Emme yastıkları kullanabilirsiniz. İşinizi epeyce kolaylaştıracaktır. Uyku kısmına geçtiğimizde 16 ile 18 saat arasında uyumaya devam edecektir. Gece gündüz farkı yok. Birinci ay sonunda da henüz o ritim oluşmuyor. Eğer bebeğinizin bilinen bir tıbbi problemi yoksa ve bebeğiniz düzenli olarak kilo alıyorsa onun biraz daha fazla uzun uyumasına izin verin. Yani her 2 saatte 3 saatte bir uyandırmak yerine 3, 3'ü 4, 5 saat gibi yapabilirsiniz. Ama 5 saatin üstünde benim şahsi fikrim böyle bir şey yapmanızı önermem. Bebeğinizle aynı odayı paylaşmaya devam edeceksiniz. Uykuları düzenli olarak kendi yatağında yapın ve asla kucakta uyumasına izin vermeyin. Araba koltuğu kullanın ve araba koltuğunuzun arkaya dönük olduğundan emin olun. Birinci ayın sonunda hepatit B ikinci dozunu yaptırmayı ihmal etmeyin. Bugüne kadar başlamamışsanız artık şu vitamin D'ye başlayın bir an önce. Bebeğinizde kolik var ama bununla baş edemiyorsanız doktorunuza gidin. Fışkırır tarzda kusmanız varsa, 2 saatten uzun süren bir ağlamanız varsa, aşırı miktarda gaz çıkartıyorsa bebeğiniz, akşamları hırçınlık yapıyorsa ve annede huzursuzluk varsa, emin değilse bir şeylerden doktorunuza gidin. Burada reflü semptomları yani gastroözofageal reflü semptomlarına dikkat etmeniz lazım. İlk 4 ayda bebeklerde reflü fizyolojiktir ama şu sayacağım şeyler varsa gene doktorunuza gitmeniz gerekiyor. Bebeğinizde beslenme sonrasında boğulma varsa, beslenmeyi reddetmeye çalışıyorsa ve beslendikten sonra başını geriye doğru atmaya çalışıyorsa, yani böyle bu şekilde yay oluşturmaya çalışıyorsa, ses kısıklığı ve çok ağlama varsa ve eğer öksürük semptomları 3 haftadan daha uzun sürüyorsa gene doktorunuza gitmeniz lazım. Sabah programları ve teyzelerden uzak durun. Sabah programları fazla popülist ve kendilerini ortaya çıkartmak için, kendilerini öne çıkartmak için yapılan programlar. Teyzeler ise artık demode sayabileceğimiz bazı önlemler, bazı bilgiler vermeye çalışacaktır. Hatta bunların bir kısmı yanlış olup size, bebeğinize zarar verebilir. Son sözleri söyleyerek artık bitiriyorum. Artık tavsiyelerden kurtulup bilim dalı haline getirilip insanların uzun zamanlar bunları inceleyerek, araştırarak, ispatlayarak ortaya çıkarttıkları bazı bulguları mümkün olduğu kadar öncelikle yapmaya çalışın. Bunlarla düzelmedi, sıkıntınız devam ediyor. O zaman o tavsiyeler kısmına geçersiniz. Ama öncelikle ispatlanmış olan gerçekler. Yeni üyenizin bakımı ve takibiyle ilgili bütün aile bireylerini oyuna katın. Yani buna anneniz de dahil, kardeşiniz de dahil, eşiniz dahil, çocuğunuz da dahil olsun. Bu bir oyun olarak düşün ve bütün aileyi aynı şekilde görevlendirme yönünde bebeğinize destek çıkmasını sağlayın. Kolik videomu eğer izlemediyseniz hemen izleyin. Çünkü huzurlu bir bebeğiniz varsa huzurlu anne olursunuz. Yoksa o size huzur bırakmaz. Ve birinci ay bitti. Tebrikler. Şimdi 5. hafta videosu. 8. haftaya kadar hafta hafta gideceğim. 8. haftadan sonra artık ay ay devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.